Geldi bakalım.
Haydi ıslık Ahmet.
Evet, büyük bir ıslanma. <laughs>
Haydi Samedo.
Evet. Evet. Doğru İtalya'ya.
Bakayım.
Bunu yaparsan sen yaparsın. <laughs>
Hadi. Haydi Yakup abi.
Geliyor. Geldi mi? <laughs> Hadi be. <laughs> Ahmet'im geliyor.
Evet.
Tutamadın Navuz. Evet. Göz at.
Doğru havuza.
Haydi bakalım.
Oo. Ha, dur dur dur.
Bravo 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 bravo. Aldın.
Yap bakalım şunu. Hadi.
Çok iyi.
<laughs> Gelir mi kontrol?
Hop.
Geldi mi?
Oy. Hadi.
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 Oğlum çıktı mı?
Hadi.
Çıktı, devam.
Çıktı.
<laughs>
Evet Ahmet. İki dokunuş dışarıda.
Evet. Durmadı.
Oy!
No.
Geldi. Vur. Vur.
İlker'im yaptığı şu süper kontrolünü.
Aldın. Aldın. Oo!
Yes be.
Helal olsun.
<laughs> Evet Yakup'um geldi.
Hop. Hadi.
Durdu mu? Beyler durdu.
Hadi.
Durdu durdu.
Durdu. Durdu. Durdu. Ne oluyor?